Bak çay may var var ya, yarrağı yeriz dökülmesin.
Sola ses, e, mik var mı kanka?
Var.
Viper sende de var kanka.
Yok.
Oğlum ne kadar mizahşör. Kanka gelin beş kişi B'den ya da A'dan açılalım ya, Eko'yuz. Nereden açılalım?
Mid oynayacaklar ki kanka o adamları. Biraz akıllılarsa mid oynarlar.
Kanka arka, yani arka, arkalarından gideriz biz de. En kötü. beş kişi A'dan açılalım o zaman, gelin.
Aa, açalım.
Ne kadar düşürürsek o kadar iyi.
Mid var, mid var.
elli iki vurdum Reyna'ya.
Hadi bakayım.
Kanka.
Kanka.
Seleko.
Viper niye açtın kanka onu ya?
Aynen onun yüzünden kaybettik kanka.
Açmak için açtın kanka. Gerek var mıydı?
N T N T güzel aga, sakin ya, şş, sakin. Bir tık orada beş kişi olsaydık mesela orayı toplardık da.
Ben döndüm Viper.
Mid.
İksan var galiba.
Bir düşman kaldı.
Kanka midde yüz on yedi. Arkadaşlar selamlar, videoya hoş geldiniz. Bugün yine Valorant oynuyoruz yani, alıştınız artık.
Dümdüz edelim.
Hep Valorant aga. Bundan sonra <laughs> böyle falan. Adamlara ateş edeceğiz.
Kanka bu niye olmuyor ya?
Mid var.
Sol tarafta bir yerde galiba. Nice oğlum.
Kanka A dönüyor.
B arkası geliyor galiba, sola dikkat et.
B-Link aynen aynen.
Bir arkası var.
Evet, evet, evet B arkası. Siz dönün, ben burada kalıyorum.
Hepsi.
Eğlenmeye hazır mıyız? Çanta yolda.
Öldü operatör.
Düşman kaldı.
Helal.
Helal be.
Mal operatör çekmiş la.
Yemine bir tane daha vardır.
Bomba dostum yolda.
Çok uzun zamandır oynamıyorum ya.
Başka? Çanta yolda.
Üçü de orada.
Kanka ya <laughs> boka öldüm ya.
Anam.
Kanka zehir var kanka.
Keşke yapmasaydım var ya.
Adam var ya.
Garanti infoyu veriyorum arkadaşlar, hazır mısınız? Evet takım, mükemmel takım iletişimi. İşte bu takım be.
Av başladı.
Help me.
Bomba dostum yolda.
Fake kanka. Yo değil.
Mid piklemiyorlar ya.
Çanta yolda. Çanta yolda. Sen bir bense bir dağ.
Benim skinli silah vardı aynı. Helal.
Helal. Seri F F ya seri.
Çanta yolda.
B arkası var.
Çanta yolda.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Çok güzel. Onu attıydım.
Tertemiz.
Uçuyoruz bu işi, yapıyoruz aga.
Helal.
Kanka pusmuyorsunuzdur inş ya. Şuradan bir yerden çıkarsın.
Aa öldü.
Çok korkarım var ya.
Bir düşman kaldı.
Cypher burada burada burada.
Arkaya dikkat, tarafa dikkat. O.
Buradan bir uçmam yok mu? Bir görüş at kanka yine.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Valey.
Sağ ol biraz.
<laughs> Ya hep de yiyorlar ya.
Bir düşman kaldı.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Tertemiz.
Hadi bakayım.
Ben B arkası bekliyorum amına.
Kanka heal var mı? Kanka pikliyorum sana.
Kanka var da var da.
Bana bak.
B arkası şey yapacak. Bekle.
Geri kanka neyi bekliyor?
Koşun kanka.
Bay bay.
Helal. Evet.
Patrick.
Bir düşman kaldı.
Ace al.
Git at ya, git at.
Ananı sikim adam arka.
Helal.
Vay be.
Belayım aga.
Nasıl skit hile demek miymiş kanka? Harbiden bilmiyorum.
Allah.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Ya o vallahi çıldıracağım ki sizi vuramıyor, beni niye vuruyor böyle ya?
Çanta yolda. Çanta yolda. Mıhladım.
Kanka bunlar DDoS atıyor, haberiniz olsun.
Orospular sadece bana kalkıyor ya.
Site'sa.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Ya. Kanka.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kanka Spike oraya atan aptal ha, kim, bana bir isim verin ya. Bana bir isim verin kanka.
Bir düşman kaldı.
Valla Raze'le Jet orada bir şeyler yapıyorlardı ama.
Kanka aptal da demezsin ha. Kanka ben attım, bendeydi. Bana kim verdi onu?
Spike'ı kim attı ya oraya Allah için?
Ultim var.
Tek tabanca.
Helal.
Ben attım kanka.
Aha.
Ya.
Oğlum ben her el kör atıyor aga.
İnşallah hasar.
Her el rushlıyor.
Gelin şunun amına bir koyak kanka.
Aynen bir üç kişi pikleyelim onu. Ben C'mi atıyorum direkt.
Güzel kanka. At şeyini. Kör, ben körü kıracağım.
Bomba dostum yolda.
Öldüm kanka. Bütün her şeyimi götürdü.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Kanka Spikes'ın gel amına koyayım.
Elinize sağlık.
Saldıranlar kazandı.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Girls with their